Malzemelerdeki artan fiyatlar inşaat sektörünü derinden etkiledi. Müteahhitler bu zorluklar karşısında nasıl bir yol izliyorlar? Sektörden bir müteahhit ile görüşerek haberin detaylarını sizlere aktaracağız. Çimento, demir ve diğer temel malzemelerdeki artan fiyatlar geçen yıla oranla ne kadar arttı?
Valla bir yıl içerisinde hemen hemen e, yüzde kırk, yüzde kırk beş civarında bir artış oldu. Fiyatlar yani yerinde durmuyor, sabit değil. Her geçen günde artmaya devam ediyor. İşçilik zamları da neye istinaden artıyor? Asgari ücrete zam geliyor. İşçi ertesi gün geliyor, abi benim kalıp işçiliğe de zam geldi diyor. Her şekilde artıyor. Malzeme de artıyor, nakliye de artıyor, mazot da artıyor. Fiyatlarımız devamlı artıyor yani.
Bir inşaat projesi için ayırdığınız bütçe ne oluyor?
Yani bütçe derken inşaatın şimdi kaç daire yaptığına bağlı. Şu anda mesela Canan Sokak, yan sokakta bir inşaatımız var. Şu anda altı daire yapıyoruz oraya. Katta iki daire, üç kat. Hemen hemen daireler yüz on beş metrekare. Ee, şöyle söyleyeyim, inşaat alanı sekiz yüz kırk metre civarında. Maliyetimiz on bir milyon beş yüz civarında. Yani biz burada altı daire yapıyoruz, iki daireyi toprak sahibine veriyoruz. dört daire bizim kendimize kalıyor. Hemen hemen hesapladığınız zaman da daire başı iki milyon yedi yüz elli bin lira gibi bir maliyetimiz var. Karımız kaç para diye sorarsak olursan eğer bir daireyi üç bin iki yüz elli liraya satıyoruz. Çok düşük cüzi karla satmaya çalışıyoruz. Elimizden gelince bu piyasada çünkü krediler çok yüksek. Artı maliyetlere de yetişemiyoruz. Çabucak döndürmek istiyoruz. Fiyatları uygun tutuyoruz, satıyoruz, geçiyoruz yani anlayacağınız.
İnşaat malzemelerinde artan fiyatlar iş gücünü ve inşa- işçi maaşlarını nasıl etkiliyor?
Şimdi malzemeyle işçi ayrı sınıftır.
Hı hı.
Şimdi malzeme zaten artıyor, işçi durmuyor. Yani geçtiğimiz bir yıl içerisinde yüzde kırk, yüzde kırk beş civarında bir zam geldi. İşçilik zammı şöyle bir sıkıntı var. İnşaat sektöründe işçi bulmakta zorluk çekiyoruz. O yüzden, e, her geçen gün işçilik maliyetleri artıyor. Usta geliyor yanımıza, affedersin, kalıpçımız. Ahmet abi bu sene şu fiyata yapacağım ben. Tamam kardeş. İnşaata başlıyor. Aradan bir ay geçiyor. Abi beni kurtarmıyor. Maliyetler çok yüksek. İşte giderlerimiz çok fazla. Bu yüzden zam istiyorum diyor. Daha inşaatın ortasındayken zam yapıyoruz. Niye? Ha, önceden ne diyorduk? Kardeşim tamam kurtarmıyorsa bırak işini diyorduk. Ama artık bu sezonlarda diyemiyoruz. Niye? Şu anda Türkiye'de işçilik sıkıntısı var. Personel bulmakta gerçekten zorluk çekiyoruz. O yüzden usta bize ne derse he demek zorundayız. Niye bunu diyoruz? İşimiz hızlı yürüsün diye. Elimizden geldiğince usta ne yapıyor? Ahmet abi ben yüzde on zam yaptım. Tamam kardeş hay hay deyip geçiyoruz. Zammını veriyoruz, işimizi yapıyor. Başka çaremiz yok yani. Çünkü personel bulmakta gerçekten çok zorluk çekiyoruz yani.
Malzeme tedarikinde yaşadığınız sorunlar, projede kullandığınız ürünlerin kalitesini ve çeşitliliğini nasıl etkiliyor?
Valla biz şu anda malzemede herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Şöyle söyleyeyim, yani biz firma olarak, Şahinler İnşaat olarak biz sıkıntımız yok. Neden dolayı diye soracak olursan eğer, biz hemen hemen e, Şirintepe Mahallesi'nde yirmi beş otuz yıllık bir firmayız. Herkes bizi tanıyor. Ben alo diyeyim, malzemem kapımın önüne geliyor. Niye? Şimdi firma ne diyor? Şahinler bizim paramızı zamanında öder. Size herhangi bir sıkıntı çektirmez bize. Bizim malzememizi gönderir. Ama şöyle söyleyeyim, birkaç bir arkadaşlarımızdan duyuyoruz. Malzeme tedariğinde niye sorun yaşıyor? Çünkü firma, veren firma acaba paramızı alabileceğiz mi diye düşünüyorlar. O yüzden biraz böyle soğuk yaklaşanlar da oluyor ama bizim böyle bir sorunumuz yok. Anlayacağım.
Malzeme fiyatlarındaki artışlar proje için ayırdığınız bütçenizi nasıl etkiliyor?
Valla şimdi biz ilk önce yer alırken kat karşılığı alalım ya da parayla alalım. İlk önce bir şöyle bir planlama yapıyoruz. Ya kardeş, malzememiz şu kadar gider, maliyetimiz budur diyerekten en başta bir istişare yapıyoruz. Temelden daire sattığımız da oluyor. Fakat şöyle söyleyeyim, daha proje başlamadan iki ay içerisinde belediyeden bir ruhsat alma sürecimiz var. O süre içerisinde malzemeye aşırı zam geliyor. Bunların önüne geçmemiz imkansız. Şimdi bağlantı yapalım desek firmalara para vermek zorundayız. Parayı veriyoruz. Malzemeyi üç ay sonra kullanacağız desek firma ayakta kalacak mı? Malzememizi alabileceğiz mi diye düşünüyoruz. Bu da bizi korkutuyor anlayacağınız. Elimizden geldiğince e, temelden daire satmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bağlantımızı yapıyoruz ama şu dönemde şöyle düşünüyorum ben. İşi ne kadar çabuk yaparsan o kadar karlısın. Yani çok işi esnetmeden, uzatmadan bir an önce hızlıca yapmak gerekiyor. Malzemeyi yerinde bir an önce kullanacaksın. Zamdan da etkilenmeyeceksin. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Projeye başlıyorum. Beton firması diyor ki bana, abi bağlantımızı yapalım, tamam. Yapalım kardeş. Evrağımızı veriyoruz ya da paramızı veriyoruz. Her neyse bir fiyatta anlaşıyoruz. Bana dediği kelime şu, abi diyor iki ay içerisinde betonunu atacaksın diyor. Üçüncü ayda buna müsaade etmem, fiyatın değişir diyor. Sen bana parasını da versen bir şey değişmez diyor. İki ay içerisinde betonumuzu atıyoruz. İşimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Maliyetlerden de zarar görmüyoruz yani anlayacağın. Elimizden gelince bunu yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşaat sektöründen müteahhit Ahmet Özdemir ile görüştük. Sektördeki sorunları siz değerli vatandaşlarımıza aktardık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.